Arkadaşlar bak ondan atmışım. Hep uğraşıyorum, ondan atıyorum. Bakın. Arkadaşlar ben sizin için hep ondan atmaya çalışıp hep uğraşıyorum. Hep sarıdan atmışım ondan. Siz ne yapıyorsunuz? Abone olmuyorsunuz. Bu kadar ee, uğraşıyorum yani, ondan atmaya çalışıyorum. Emek veriyorum bak. Ondan atmışım. Abone olun, like atın. Niye söyleyeyim mi? Bu kadar ondan atmışım hep sarıdan. Yani emek yani bu. Emek olduğu için, buna cesaret gösterdiğim için siz de abone olmasın, olmalısınız. Siz olsanız bile ondan atmak çok zor. Bak ben zoru başardım. Niye? Cesaretim var, mutluluğum var ve iyiliğim var. Bu yüzden hep ondan attım. Madem yeteneğim var, e, çok güzel ondan atıyorum size. E, emek yapıyorum. Emek yaptığıma göre siz de abone olmalısınız. O yüzden abone olun. Görüşürüz. Hep ondan atmışım.